Ben o Scar'ı kullanamıyorum.
Ha tamam, o zaman ben alayım.
Vallahi ben o Scar'ı kullanamıyorum lan.
İyi, ben kullanabiliyorum.
Arayacağım.
Tamam, ben alırım.
Senden.
Tamam söyle.
Scar alırsam drop'u da açarım. Tamam, yapmayacağım.
Hayır.
Bunu oynayabilir misin?
Ay inner chest. Kanka Karpikex. Gold Pop buldu.
Bir canı var abi, neredesin? Ben sen pickaxe diyeceğim diye.
Kanka 339 ping alıyorum. Şu taşın arkasına gel. 342 ping. Tamam düştü.
Al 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 al. Adam var arkamızda. Gördü bizi.
Pompalıya bakar mısın kanka?
Mermisini bitirmeye çalışacağız.
Bak ben burnundaydım, adam mor sarı pampa aldı. Benim pingim çıktı orada. Bak şimdi burunda gözüktüm ama meğer yere inmişim.
Karan kartımı alacağım abi. Öyle yine silah gelir en azından.
Silahsızlıktan iyi. İnternet bağlantısı şu anda oyunu yayınlamak için yeterli değil.
Aha, bot var en azından. Onun silahını alalım.
Abi kanka adamların çok iyi pumpları var. Bak bunun takım arkadaşının sarı pump'ı var. Teammate'inin de mor taktiklı. Kanka bana SMG'yi salsana.
Kanka. Al sana.
AR falan yok ya. Mermi vermene gerek yok.
Ya sana arena versene.
Var mı? Var.
Eyvallah.
Kanka şeyde pusalım. Kanka kaç kaç. Lütfen pusma taktiği, o pusma taktiğini. Yapalım kanka, pusma taktiği. Gel.
Ama ben pusuyorum.
Hayır hayır o anlamda değil. Şeyde pusacağız. Var ya şu.
Kanka şu adamlar yanında sen git oraya git. Ben çok güzel bir yerde pustum.
Heh, bak şimdi kanka adamlar kasayı açtığında sen onların içine git.
Adamlar kasayı.
Oradaki tuvalete git, tamam, ben de tuvalette pusmuş olacağım, adamı öldüreceğim.
Tamam.
Tamam, taktiğimiz bu. Ya benim orayı koruyacak kadar build'im var mı?
Avuk var, mor pump var, mor taktik var.
Bu adamları alırsak yaşarız kanka.
Ne nasıl? Kasayı açtıkları an
Ben burada pusuyorum.
öldürdüler. BTV Koperek mor pump mor taktikli adam öldü. Abi sıkar ha. Şunu sıkarım. Haydi gelin aç kasayı.
Kanka fight'talar, geleyim mi?
Gelme gelme.
Bak eminsin ha. Ondan sonra ölürsen.
Tamam gelirsin.
Ha geleyim mi? Bence de geleyim.
Çünkü içim hiç rahat değil kanka.
Gelsin tamam mı? Gelsin tamam mı? Ra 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 ra. Yanıma gelme, yanıma gelme. Git git git. Gördüm senin gibi.
Hayır görmedi. Fark etmedi bile.
Gel o zaman, gel o zaman şurada kal. Yanımda kal, adamlar geldiği zaman ra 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 ra.
Geldiler kanka, yanımdalar. Kanka yanımdalar. Kanka bana yardım.
Tamam bekle. Kasayı açmaya gelsinler. Sen kaç istersen kaç sen.
Oğlum kaçamam.
1 HP.
Kanka ben basıyorum. Kanka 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 dur dur. Bekle ölme.
Ya ikisi de 1 HP.
Geliyorum.
Tamam gelme.
Kaçayım mı ben?
Kaç yani. Ya da git ya. Arena maçında mıyız? Git boşver.
Dur ben size illaki ölmeyeceğim mi? Oğlum şu arkama atmaya çalışıyorum.
Memo ne yapıyorsun lan? <laughs>
Adamlar bana sıktı anda bu it koyacağım da kanka. Anam.
Sen yayında mısın?
Evet yayındayım. İzleyebilirsin.
Kimler var? Var mı falan?
0 kişi. İlk yorumu sen yap bari.
Tamam yaparım.
Kanka oyun içine geçelim mi? Senin sesin gelmiyor çünkü. Kanka. Ha geçelim mi oyun içine? Oyun içine geçelim mi? Senin seslerin gelmiyor.
Tamam. Ey ya.
Ana baba günahı Kübra. Ne? Diğer seyfin uzaklığı 600 metre. Bu arada grapple'ları adamları almam hayatımdaki en iyi şansım olur. Adamların şu anda canları low. Win alırsam ne yaparsın? Kanka biraz sesini kıssana ya. Kanka şunun sesini kısar mısın? Yok şey geliyor ya.
Tamam.
Var kanka. Bundan sonra telif falan.
Ya kreatif olsa ben bir falan atarım.
Aynen de kreatif yok. Sırf XP için bu kadar. Hatta kendimi aşağı atayım mı? Ölmedim. Neyse ben otomatik koşu alıyorum. Karakter koşmuyor. Heh ya şu anda.
Ya Ghost Kilo, Ghost Kilo işte o değil mi? O adam. Ne yaptım lan ben? Oha şuna bak. 10 oyuncu kaldı kanka, 10 oyuncu. Bence şeydekiler win aldı.
Oha koskoca.
Kanka bence köpek balığındakiler win alır. Abi kişi seyrediyor.
Bence de. O da benim.
Sen mi seyrediyorsun? Okey.
Ha. Yok ben seyretmiyorum. Ben seyretmiyorum.
Kim seyrediyor lan? Onu da görem. Seyreden birisi yorum yazsın da ben yorumuna bakayım ben. Ne oğlum, oyun bug'a girdi. Hayır!
Memo on.
Öldün mü? Bu arada adım o değil kanka, boş ver. O adım değil. Kanka sen bana abone değil misin oğlum?
Aboneyim. İsmin ne kanka?
Keralpa Balvey. 7 kişi kaldı küçücük alanda. Keşke sen de olsaydın.
Oğlum Eker Alfa BTV yazıyorum, senin kanalın çıkmıyor ki.
Ne çıkıyor?
Çıkmıyor.
Hayır ne çıkıyor?
Tamam bak 8'den sonra bakıyoruz.
Acaba şunu öpeyim. 8'den sonra oynarım.
Event var.
Kaçta kaç kadar? 9'da. 9'a kadar oynarım.
Ben yayını göremiyorum ki. Fortnite Türkçe. Ya şaka mısın? Benim o kanalın gözükmüyor bende.
Nasıl? Mehmet F Fortnite'de yaz. Çünkü ana ismi bu kanalın.
Mehmet.
Doğmazsa yani çüş.
Öyle çıktı işte.
Heh tamam çıktı Allah şükür.
Kimse yok ki.
0 kişi. Aa boot koyamıyorum.
Amcamın oğlu. Aha lama. Lama, lama. Lama buldum. O lamayı ben alacağım kanka. Benim ihtiyacım var.
<laughs> Alırsın belki.
Tabii ki de köpek balığındaki adamlar. Kesinlikle. Kesin onlar. Bari size öleyim. Yok değiller.
Yok lan.
Aa, aldım lan.
Yok. Ay gitmiyor gitmiyor.
Yapacağımız işi ben ta ya.
Neyse kanka ben yemek yapıp geliyorum.
Ben ya. Tamam. Abi çok luck, unlucky ya. Yiyeyim ben böyle işi ya. Çapı, çapı, çapı. Artık yeni bir arma yapmanın tam zamanı. Bence bunu almayayım ya. Tam isabet değil. Sarmıyor.
Şunun altına anne girdi. Oha, kapaklar açılmış. Aslında biliyordum ama bu kadar fazla yakından görmedim.
Her yerde adam var abi, bu ne? Arkadaşlar bu arada eventte yayın olacak. Ah be, öldüm. Aha o da öldü. Arkadaşlar yayını bitireceğim ben, tamam mı? Akşam yayında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.